Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için TradingView kullanımından bahsedeceğim. Yani tabii ki ana hatlarıyla olacak bu bahsedişi. Ee, ayrıntıları siz zaten kullandıkça deneme yanılma yöntemiyle öğrenirsiniz. Başlıyoruz. Arama motoruna TradingView yazıyoruz ve giriş yapıyoruz. Ee, Google hesabınızla Facebook, Twitter hesabınızla giriş yaptığınız zaman herhangi biriyle ne işe yarıyor? Yaptığınız çalışmalar kaydediyor. iki saat grafik çizersiniz, çalışma yaparsınız, çıkarsınız. Ondan sonra bir bakmışsınız tekrar girdiğinizde hiçbir şey yok. O yüzden Google hesabınızla girebilirsiniz. Gmail hesabınızla. Evet. Google dili otomatik olarak çeviriyor Türkçe. Eğer çevirmezse şuradan dili Türkçe yapabilirsiniz. İngilizce yapsam bile Google Chrome hemen çeviriyor. İngilizcesine chart yazar, Türkçesi grafik. Grafik bölümüne giriyoruz. Tanıtıma başlayalım. Üst banttan başlayalım. Burada isminiz trader olarak kaydettiğim için tüccar olarak çıkıyor. Otomatik kaydetme nedir? Yani şuradan da kaydedebilirsiniz çalışmalarınızı anlık. Fakat e, kaydetmeden kapatıp çıktığınızda, unuttuğunuzda çalışmalarınızın kaybolmaması için otomatik kaydetmeyi açmanızı tavsiye ederim. Burada işe yarayacağını düşündüğüm şeylerden bahsedeceğim. Adını değiştirmek, kopya. Buradaki birçok özellik zaten bazı özellikler. Ee, mesela paylaşım falan, yayınlama burada var. Şuradan ekranı siyah yapabiliyorsunuz. Ben siyah kullanmıyorum. Bizim panelini kapatabiliyorsunuz şuradan soldaki. Kapatacaksak niye buradayız? Evet, kısa yol tuşu kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum. Çok da gerek yok herhalde. Oturumu da buradan kapatabiliyorsunuz. Şimdi buraya çalışmak istediğiniz piyasayı yazıyorsunuz. Mesela U S D T R'ye dolar.
Buradan periyodunu seçiyorsunuz. bir dakikadan başlıyor. Bir aya kadar grafiklerin periyodunu seçiyorsunuz. Burada her mum dört saatlik grafikte dört saatte oluşuyor. Mumların iğne deniliyor veya fitil, gölge, uçları o dört saat içerisindeki en yüksek seviye gösteriyor üstü, altı en düşük seviye, mum gövdesi, kapanışları gösteriyor. Yeşil mesela şurada mesela son mum çok küçük oluşmuş. Ondan önceki mum kırmızı ise altta kapanış sekiz otuz dört. Bu şekilde kapanışları gösteriyor. Hani destek direnç çizerken buraları baz alırsınız. Kapanışları baz alırsınız. Günlük bu şekilde. Evet, tekrar giriyorum. Üst banttan niye çıkıyor onu çözemedim. Herhalde çok bedava kullandığım için. Burada e, mumların şekli, bar mum, içi boş mum. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Genelde normal mum kullanılıyor. Çizgi şeklinde olabiliyor, alan şeklinde olabiliyor. Burası artı şeklinde çıkmış da karşılaştır da yazabiliyor. <clears throat> Mesela hangi bir <clears throat> çok affedersiniz. İki piyasayı karşılaştırmak istiyorsunuz. Diyelim ki yani buna şey deniyor. Korelasyon deniyor. Hani gümüş ile diyelim ki altının onsunu X A U U S D karşılaştırmak istiyoruz. Acaba arasında bir korelasyon var mı? Çizimleri silelim. Sonra buna tıklayarak önce X A U U S D altın ons grafiği attık. Üzerine X A G U S D Enter diyoruz. Üzerine gümüş grafiği attık. Sağ tıklayarak olmadı. Fiyat şuradan geri alalım son işlemi. Fiyat olarak bu skalada yüzde olarak gözüküyor. gözüküyor. Onu fiyat olarak görünmesini istiyorum ben.
Yine yüzde olarak çıktı. Aynı yere bastık herhalde. Nereden yapmıştım ben bunu? Tekrar bir tıklayalım. Neyse bulamadık. Yani şurada altının fiyatı çıkıyordu. Burada gümüşün fiyatı çıkıyordu. Yani burada fiyattan ziyade bize daha çok kıyaslamak, yani aralarında korelasyon var mı yok mu onu anlamak. Ve bunu değerlendirirken işte bakıyorsunuz şuradan itibaren diyelim ki yükselmiş, altın yükselmiş, gümüş de yükselmiş. Ons olarak tabii ki. Şurada düşüş var, burada da düşüş var. Aralarında bir korelasyon olduğunu belirliyorsunuz. Ne işinize yarar? O e, teknik analizle alakalı bir şey. E, birbirine ayrıştığı zaman alım satım sinyali olarak değerlendirebilirsiniz. Bakalım ayrıştığı nokta var mı? Genelde birlikte hareket ediyor. Düşüş, düşüş, yükseliş, düşüş. Yani uyumsuzluk sadece grafiklerde olmaz. İnşallah teknik analiz videoları çekeceğim. Orada uyumsuzluklardan pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk, onlardan bahsederiz. Evet, ayrıştığı yere bakıyoruz. Mesela yerde çok büyük ayrışma. Şurada mesela altın yatay seyrederken gümüş onsta aşırı bir yükseliş olmuş. Yani bunu nasıl değerlendirirsiniz? İşte dersiniz ki bunlar birlikte hareket ediyor. Ayrıştığı için bu bir e, sat fırsatı olabilir diye değerlendirebilirsiniz. Bu skala, bu e, karşılaştırma e, buna yarıyor, bu işe yarıyor. Bunu kaldıralım. Şuradan kaldırıyoruz. Evet, burada indikatörler var. F X yazan yerde. Yerleşik dedi, gömülü olanlar, sabit olan indikatörler. Çok sayıda indikatör var. İndikatör ne işe yarıyor? Gösterge demek bunlar. Alım satımlarda hani sadece grafiğe bakarak, işte destek, direnç, kanal çizgileri çizerek veya formasyonlarla, yani bir tek kritere bakarak değil de işte grafiğe indikatör ekleyerek yani alım satım kendinize işte sinyaller oluşturabilirsiniz. En çok kullanılanlar işte hareketli ortalamalar. Ee, daha sonra e, R S I'yi, neredeydi R S I? Bu değil. R S I'yi şuraya yazalım.
Bu. Bir ekleyelim grafiğe. R S I'nin otuz seviyesine inmesi aşırı satış bölgesi, yetmiş seviyesine çıkması aşırı alım bölgesi gibi değerlendirilebiliyor. Ee, burada indikatörler ekleniyor. İşte dediğimiz gibi R S I, M A C indikatör. Evet, indikatörlere de geçelim. Burası ise hisse senetleri için temel metrikler diyor. Yani borsa işlem yapanlar için kullanılan gibi bilançodur, işte gelir beyanıdır falan hisselerin. Burası ise e, şablonlar, hazır şablonlar. Yani mesela e, R S I, M A C indikatörü, ne bileyim işte bir de e, bir indikatör daha atıyorsunuz diyelim. üç tanesi her seferinde eklemek yerine burada hazır e, şablon ekliyoruz. Tabi bu ücretli kullanımcılar için geç, e, kullanılan, yani hizmet veren bir sürüm özellik. Alarm burada da var. Alarm nasıl kurulduğunu burada anlatacağım. Burası ise güzel bir özellik aslında. Burası e, mesela videoyu çizgi çıkıyor. Videoyu e, grafiği geriye alıyor. Tabii ki bu da ücretli kullanıcılar için. Bazen çıkıyor, göstermek istedim, o yüzden çıkmadı. Yani ücretli sürüm aa iyiymiş falan derseniz bu özellikler var. Ne işe yarıyor bu özellik onu söyleyeyim. Mesela bir strateji deniyorsunuz. Stratejinizi e, sanki canlıymış gibi, yani e, piyasa akıyormuş gibi denemek istiyorsunuz. Ve grafiği geriye alıyorsunuz. Diyelim ki yirmi iki Nisan aldınız. Buradan burasını siliyor komple. Sizin stratejinizi yani oynat dediğiniz zaman, play tuşuna bastığınız zaman burada mumlar akmaya başlıyor. Sanki yani dört saatlik mum oluşmuş gibi bir iki saniyede, bir saniyede hemen mumlar oluşuyor. Bir tane bir tane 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 oluşuyor. Böylelikle stratejinizi deniyorsunuz. Stratejimizi şimdi geçmişe doğru zaten e, deneyebiliriz e, diyebilirsiniz. Öyle olmuyor işte, çünkü yani bazı indikatörler, bazı işte göstergeler grafikten önce gidebiliyor. Grafik üzerinde mesela bir alligator atalım. Grafiğe timsah Türkçesi. İşte siz e, diyelim ki alligator işte üç çizgi yukarı doğru olduğu zaman, yani yeşil üstte, kırmızı ortada, mavi aşağıda işte alım yapacaksınız. E, Nasıl bir alım diyelim. Mesela şurada engulf var. Bir kırmızı mum, onu yutan bir yeşil mum. İşte Alligator'da böyle bir strateji oluşturdunuz diyelim ki. Ee, yani kesip kesmediğini işte burada diyorsunuz ha kesmiş ama grafikte gerçekte kesiyor mu? Alligator ileride hareket ediyor mesela. Yani üç dört mum önde gidiyor. Onun gibi veya fraktalda da öyle. Fraktal kullanıyorsunuz diyelim. Siz geçmişe doğru fraktal atalım bir. Siz geçmişe doğru test ederken al sinyali bakıyorsunuz. Aa, burada al sinyal çıkmış. Çok güzel. Şurada alalım diyorsunuz. İşte şimdi bunun al, nasıl al sinyali ürettiğini anlatmayacağım. İşte şurada çıkmış alıyorsunuz ama işte e, gerçek e, canlı akışta burada bu çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Çünkü şu mum kapandıktan bu mum e, kapandıktan sonra çıkıyor şu ok. Dolayısıyla siz yanlış e, strateji yaparsınız ama e, bunu bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız epey bir uğraştıktan sonra bunu yani canlı alım satım yapınca anlarsınız. Yani canlı alım satım yapıyormuş gibi işe yarıyor bu özellik. Bunları zaten biliyorsunuz. Burası ise ekranı bölme. Bu da yine ücretli özellikle. Buradan kayıt yapıyoruz dedik. Burada ise e, ekran özellikleri. Yani mumların rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Fitil renklerini değiştirebiliyorsunuz. Arka plan rengini değiştirebiliyorsunuz. Al sat düğmelerini gösteriyor. Burada alım satım olduğundan değil de herhalde strateji için o da. Burası tamamen işte buradaki yazıların rengi, yazılar göster, gösterme falan. İlginizi çekerse buradan kapatıp açarak e, renkleri değiştirerek inceleyebilirsiniz. Burası tam ekran yapıyor. Tam ekran, yani grafiğinizi paylaşacağınız zaman tam ekran yapıp print screen yaparak işte e, şeyde PowerPoint'te sağ tıklayarak tam ekran olarak kaydedip onu da fotoğraf olarak kaydedip yayınlayabilirsiniz forumlarda. Yani asıl kayıt yeri burası tabii ki. Fotoğraf makinesi olan yer. Resmi kaydet diyoruz. Diyelim ki çalışmanızı yaptınız. Resmi kaydet diyorsunuz. Bu şekilde sağ tıklayarak kaydet dediğiniz zaman açılan e, klasörde resimlerin kısmını seçersiniz, kaydedersiniz. Buradan bunu da kapatıyoruz. Yayınla ne işe yarıyor? Yayınla dediğiniz zaman TradingView'de yayınlıyor bunu. Hani e, video olarak da yayınlayabiliyorsunuz. Buraya işte diyelim ki hangi piyasaydı o?
Altında yükseliş bekliyorsunuz. İşte X A O U S D long yazarsınız. Ben o şekilde yapıyordum. Buraya açıklamalar yapıyorsunuz. Türkçe karakter kabul etmiyor önceden. Şu an ediyor mu bilmiyorum. Yine buraya da yazıyorsunuz. Bunları yazmazsanız şey yapmıyor. Yayınlamıyor. Kısa kısa bir şeyler yazabilirsiniz. Uzun yükseliş bekliyorsanız uzun, yatay bekliyorsanız nötr, düşüş bekliyorsanız kısa işaretliyorsunuz. Buraları seçiyorsunuz kategorilerden. Daha sonra yayınla diyorsunuz. Yayınlıyor. Benim bu ne işe yarıyor? Yani bir işinize yarar mı? Buradan bakalım. Ben daha önce yayınladığım çalışmalarım var. Yani e, bunlar kendinize çalışma da olabilir. Acaba yaptığım çalışma, tahminim, öngörüm tutmuş mu, tutmamış mı diye. Mesela Euro dolar paritesi long diye bir çalışma yayınlamışım ben. Ne zaman yayınlamışım? on dokuz Aralık iki bin yirmi. Tam buradan itibaren yani şuraya bastığınız zaman hareket ediyor grafik. Acaba çalışmam tutmuş mu tutmamış mı? Mesela demişim ki Euro dolar paritesinde <clears throat> affedersiniz bir otuz üçe kadar yükseliş bekliyorum demişim. Basıyorum. Ee, evet. Yani beklediğim yer aşağı yukarı demişim ki Mayıs ayında henüz gerçekleşmemiş. Yani bakıyorsun diyelim ki Haziran Temmuz'da gerçekleşti. Çalışmalarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kendi feedback mi diyorlar, backtest mi diyorlar, onu yapabilirsiniz. Yani e, hatalarınızı görüp düzeltebilirsiniz. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sağ skalaya gelelim. Burada daha önce yayınladıklarımı görüyorsunuz. Epey bir geçmişte ta iki bin on altıya kadar uzanıyor. Burada kırmızı liste, izlenecekler listesi, kırmızı liste. Yani her seferinde buraya yazmaya uğraşmazsınız. Mesela kripto para piyasasında işlem yapıyorsunuz diyelim. Veya paritelerde işlem yapıyorsunuz. Altın, euro, dolar. Buraya yazarsınız. Diyelim ki e, bu benim kırmızı listem. İzlenecekler listesi. Liste doluydu, silmiştim. Yani ben genelde izlenecekler listesinde e, alımlarım oluyor. Kripto alımlarım işte on beş yirmi tane var herhalde. Kırmızı listede de kârda olanlar.
Diyelim ki siz buraya yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, çalışmalarınızı izlenecek listesine alıp yani almaya karar verdiklerinizi kırmızı listeye, yakın takibi kırmızı listeye, yani beğendiğiniz grafiğini beğendiğiniz piyasalarda izlenecekler listesine alabilirsiniz. Artıya basarak X A G, U S D veya bunu şey olarak yazalım. Ee, gümüş yazdığınız zaman diyor. Aslında şöyle yazıyor. X A G U S D otuz bir nokta bir yıldız U S D T R Y. Enter. Evet, buraya geldi. Buna tıkladığınız zaman direkt gümüş grafiği çıkar karşınıza. Bu şekilde. Fraktalı kaldıralım. Daha sonra alarm dediğimiz gibi burada var zaten. Alarm nasıl kurulur? Diyelim ki alarm oluştur diyoruz. dört yüz seksen beşe alarm kurduk. Herhangi bir yere. Şimdi e, fraktal al sinyali nasıl oluşuyor? İşte onu anlatmayacağım şimdi ama yukarı ok çıkmış, aşağı ok çıkmış. Mum yukarı ok seviyesini geçerse al sinyali. Şimdi diyelim ki şu alarmı yukarı alalım bir. Erken kurduk. Diyelim ki siz e, buradan fiyat burada ve şu seviyeye geçtiği zaman alım yapacaksınız. Dolayısıyla o seviyeye yaklaşmadan biraz aşağısına dört yüz seksen yedi o seviye, dört yüz seksen beş alarm kuruyorsunuz. Hatta takip etmenize gerek kalmıyor. Ve orası geldiği zaman alarm çalıyor. Siz de hazır oluyorsunuz. Geçerse alım yapıyorsunuz. Bu şekilde alarmı da kaydırabiliyorsunuz. Evet, e, alarmı kaldıralım. Haberler, borsa. Burası çalışmalarınızı yayınladığınız yer. Yani publish dediğiniz zaman burada yayınlanıyor. Anlatmıştık. Burada ise anlık paylaşımlar. Yine çalışmalarınızı burada online olarak paylaşabiliyorsunuz. Paylaşımları görebiliyorsunuz. Mesajlaşabiliyorsunuz.
Burası ise takip ettiğiniz kişilerin paylaşımları. Onların da yani yaptığı çalışmalar takip ediyorsunuz. Acaba çalışmaları tutmuş mu tutmamış mı görüyorsunuz. Yaptığı çalışmaları kişilerin. Burada demiş mesela şöyle olacak demiş. Tam şurada ne olmuş? Olmamış. Burada ise Publish'te video yayını vardı. Burada video yayını, paylaşılan video yayınlarını izleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi birçok özelliği zaten kullanmayacaksınız. Normal fiyatın olduğu yer, ana fiyatın olduğu yere bu şekilde alalım. Sol skalaya geçelim. Burada e, nokta şeklinde bu imlecin en çok bu kullanılıyor. Mouse şeklinde. Niye en çok bu kullanılıyor? Yani fiyatı mum uçlarına bakıyorsunuz, fitil uçlarına. Nereden kapanmış, nerede şey yapmış bu görebiliyorsunuz o yüzden. Burada ise e, grafikler bu trend çizgileriyle çiziliyor. Buradaki çizgilerle çiziliyor. Çizebilirsiniz. Mesela işte trend çizeceksiniz. Fraktalı bir kaldıralım. Mesela şuradan bir trend çiziyorsunuz. Ne kadar çok temas olursa o kadar iyi. Mesela şuradan çizdiğiniz zaman bunlar temas etmemiş oluyor. Yani şu şekilde çizmek daha doğru oluyor. İşte diyorsunuz ki burada bir yükselen trend var. Bu trend kırılırsa satarım diyorsunuz. Bu şekilde işte burada kırılmış satıyorsunuz ve öngörünüz tutuyor. Bunun gibi bu trend çizgisi. Yükselen trendler biliyorsunuz aşağıdan çizilir. Sonra yatay mesela kanal çizeceksiniz. Bununla çizersiniz. Şurası önemli bir bölge. Dediğim gibi ne kadar çok temas. Tabii her zaman tek bir çizgi olacak diye bir kural yok. Tek çizgi koyalım. Önce kaldıralım. Mesela buradaki işte özelliklerden neyi kullanarak e, direnç bölgesi veya destek bölgesi çizebilirsiniz. Nerede ya da dikdörtgen şeklinde. Mesela şunu şuradan çizersiniz. Şöyle yaparsınız. Yaparsınız şöyle işte bu bölgenin destek bölgesi olduğunu belirlersiniz. Ona göre alım satımlarınızı ayarlarsınız. Yani bu bölge daha çok yani tek bir çizgiyle gösterilebilecek bir bölge değil. Bunu da kaldıralım.
Buradaki çizimler. Yani şu özellikle strateji belirlerken bu açı değil de pardon, bu sadece açı. Stratejinizi test ederken mesela şurada işte satım yapmışsınız. Nereye kadar satım yaptınız? İşte dediniz ki şu buraya gelene kadar bura önemli, buraya gelebilir dediniz. Buraya gelene kadar dediniz. Şey yapacağım. Almayacağım. Ve yüzde yirmilik bir aşağı doğru çizdiğimiz için eksi olarak görünüyor da yüzde yirmilik bir kazanç sağlamış oluyorsunuz. Kaç bar var, kaç derece onları gösteriyor. Onun haricinde sadece kısa çizgi çizmek için yani mesela şuradan ok işareti destek e, direnç çizecekseniz baş tarafı çizmenize de gerek yok, öbür tarafı. Bunun gibi yani, daha doğrusu bu daha doğru olur. Mesela böyle çizersiniz. Şimdi bu tarafta bir şey yok. Niye komple çizersiniz değil mi? Evet. Bununla hizalama yaparsınız bu imleçle. Bu şekilde bunlar. Burada ise Fibonacci araçları var. Bu da bir aslında Fibonacci çok kullanılan bir şey. Hani özellikle Fibonacci'nin bu özelliği kullandı. Mesela en yüksek yerden. Ben hiç kullanmadım. Belki yanlış bile çekebilirim ama şuradan mesela üstten alta bu şekilde çekiliyor herhalde. Bu şekilde çekip mesela işte bakıyorsunuz. Evet. Şöyle uzatılabiliyor. Bırakıyorsunuz. Bu destek dirençte mesela burada çalışmış gayet güzel. Evet. Mesela burada dönmüş. Şurası çalışmış. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet. Burada elips çiziyorsunuz. Veya kare çiziyorsunuz. İçini boyayabiliyorsunuz. Üçgen. Diyelim ki bir ayı tuzağı, boya, boğa tuzağı göstereceksiniz. Veya işte bir kırılım göstereceksiniz. İşte şurada mesela diyorsunuz ki bir kırılım olmuş. Burası giriş yeri. Bu şekilde gösteriyorsunuz. Gösterebilirsiniz. Veya işte burada ne olmuş dersiniz.
Burada pullback olmuş. Pullback göstereceksiniz. Bazı traderlar sadece pullback'lerde işleme girer. Bir direnç kırılıyor. Ve fiyat bir çekme yapıyor. Daha sonra tekrar yükseliyor. Üzerinde bir kapanış yapınca alıyor. Ve belli bir fiyat sonra kar alıyor. Burası da bu şekilde.